Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte yeni kostümle beraber arkadaşlar. Durun göstereyim bir saniye. Ekranda yapayım. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Kostümüme yani kıyafetime. İşte Brawl Stars'ta sevdiğimi gösteren arkadaşlar bir kıyafet. Oğlum bayağı bir şık duruyor abi, değil mi ya? Oğlum ben bunu çok sevdim ha. Bir de Minecraft'lısı da var. İlk önce bunu deneyelim dedim. Bu video için ilk başlangıcımız bu olsun dedim. Ne kıyafetimiz. Neyse. Duruyor ya. Sanki benim adım Şıklı. Şıklı diye bir kostüm var arkadaşlar. Alabilirsiniz. Parası olanlar alabilir. Bu arada Brawl Stars oynayanlar bu videoyu izlesin. Neyse. <laughs> Ben dostum lan. Ne yapıyorum? Neyse arkadaşlar, ilk oyunumuzu oynayalım diye bu videoda. Şimdi bu videoda şey yapalım. Şimdi bir yarış yapalım bence. Arkadaşlar. Yuhu, bir kutlama. Brawl Stars için bir kutlama. Brawl Stars'ı çok seviyorum ben. En sevdiğim oyun Brawl Stars denir. Ve arkadaşlar size Mobizen videosunda, yani bu sonraki videoda bir video göstereceğim. Neyse. Parti hadi parti parti. Siz de yapmak istiyorsanız arkadaşlar hemen yapabilirsiniz. Bu videoyu izleyin. Bu arada bu videoyu kapatmayın. Yani bu videoyu kapatanlar, inceleyenler ve atlayanlar, yani atlayanlar Brawl Stars sevmiyor demektir. Bunun tek anlamı bu. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte şey yapalım diyelim. Bir tane daha kutlama yapalım. Brawl Stars için. Brawl Stars çok sevenler. Çabuk yorumlara yazsın. Dur. Brawl Stars'ı kutlayın. Elinizde bir kılıç olsun. <laughs> Kılıçsız parti olmaz. Çünkü Brawl Stars kılıçlı. Viş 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 viş. Tarayalım herkesi. Evet arkadaşlar, bu bayağı bir güzeldi. Yani bize kapatmıyorum da birazcık bir şeyler yapalım derim. Brawl Stars için abicim ben her şeyi yaparım. Her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Sinirli misin abi? Dur bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldim de bizim adam bozulmuş. Baksanıza gitmiyor. Şimdi. Aslında şöyle yapabiliriz ha. Ha böyle yaptım. Dur.
Tamam ayarladım. Oğlum buraya lan. Tamam arkadaşlar. Bakın herkes mutlu. Hadi mutlu mutlu dans dans yapalım, dans dans. Hadi hadi. Dıt dıt dıt. En iyisi hadi birlikte bir şey, başka bir şey yapalım mı mesela oyun gibi? Tamam olur. Tamam. Tamam arkadaşlar. Onun dediğini yapacağım arkadaşlar. Onu kırar mıyım hiç? Ben hiç oyuncak kırar mıyım? Hayır. Neyse. Şimdi oyun mantığında bir şey yapmam gerekiyor. Aslında bilmiyorum. Allah. Lan ne yapıyorsun? Kıyafetimi göstereyim. Bunu taşıması bayağı zormuş. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ta şimdi kapatayım. Şimdi Brawl Stars'a özel arkadaşlar. Gidelim hadi. Arkadaşlar gidiyor mu? <laughs> Arkadaşlar burada karakterlerinden hangisini seviyorsunuz yorumlara yazın. Bence çoğunuz Leon'uzu seversiniz. Leon hem efsanevi hem de hem yakışıklı hem şey ya, değerli ve çok <laughs> gözüm dibine şey yapıyor ama. Hadi. Ben kaldım. <laughs> Şunun yüzünden. Lan pislik. Brawl Stars seviyor mu? Abi ben Brawl Stars nedir bilmem ki. Ne? Oğlum. Brawl Stars bilmiyorum ya. Oğlum Colonial Ruffs var lan. Manyak. Yani şunu geldi adam artistlik yapıyor ya bize. Manyak mı nedir? Allah. Arkadaşlar durun. Bak bak. <laughs> Bu ne arkadaşım ya? Bu ne ya? Neyse bir sonraki videoda Mobizen'de çekeceğim bunda. Ama cumartesi gününü beklemeniz gerek. Ya bu hafta cumartesi diyorum. Diğer haftalarda da izlediyseniz onlar da değil. Neyse hadi bakalım.